Çekin üzerindeki tarihi bir bıçakla kazır, fazlalıkları bir silgiyle siler ve kalemle yeniden yazar. Son olarak gazeteden bir kişinin adını kesip üzerine yapıştırır ve sahte bir çek tamamlanmış olur. Ancak çek o kadar basit bir şekilde hazırlanmıştır ki hiçbir bankayı kandıramaz. Adam üzüntü içindeyken pilotların bu devirde çok popüler olduğunu ve maaşlarının inanılmaz derecede yüksek olduğunu keşfeder. Bu yüzden bir model uçak satın alır, sıcak suya batırır ve 24 saat sonra çıkarır. Böylece adam havayolu şirketinin logosunu modelden kolayca alır. Sonra logoyu çekin üzerine yapıştırır, ardından bir İncil'in arasına koyar ve bastırır. Planının işe yaraması için pilot üniformasına bir servet harcar ve bankada özgüvenle yürür. Banka görevlisi çeki incelemeye hazırlanırken adam onun güzelliği hakkında övgüler yağdırmaya başlar.
Şimdiye kadar gördüğüm en güzel gözlere sahipsiniz.
Nasıl isterseniz.
Duyduğu iltifatın etkisiyle mutlu olan kadın çeki kontrol etme gereği duymaz ve hemen bozdurur. Adam bir pilot gibi davranarak sayısız ülkeye 3 milyondan fazla kez uçar ve sahte çeklerle milyonlarca dolar kazanır. Ancak yaptıkları bunlarla sınırlı değildir.